Evet arkadaşlar, bugün köfte yapıyoruz. Öncelikle yoğurma kabımıza yarım kilo kıymayı koyduk. Ardından bir büyük boy soğanımızı da rendelenmiş olarak koyduk. 2 diş sarımsağımızı koyduk. Şimdi baharatlarımızı koyuyoruz. Şöyle göstereyim. 1 tatlı kaşığı kimyon koyuyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı pul biber. Çocuklar da yiyeceği için yarım çay kaşığı karabiber koyuyoruz. Ve yarım tatlı kaşığı da salça koyuyoruz. Evet, hepsini yoğurma kabımıza boşaltıyoruz. Yarım su bardağı ekmek içimiz var böyle. Onu da içine koyuyoruz. 1 adet yumurtamız var. Onu da koyuyoruz. Yarım demet de maydanozumuzu koyuyoruz içine ve yoğurmaya başlıyoruz. Ve yoğurmaya başlıyoruz. Evet, 5 dakika kadar yoğurduktan sonra güzelce toparlıyoruz. Evet, yoğurduğumuz kıymaları 15 dakika buzdolabında dinlendiriyoruz. Dinlendirdiğimiz kıymalarımızı alıp artık şekil vermeye başlıyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Biraz yasma yapıyorum ki içleri pişsin diye. Şeklimizi verdik bu şekilde. Evet, bütün kıymalarımızın hepsinin şeklini verdik. Evet, tavamızı, yağımızı koyuyoruz. Evet, yağımız kızardığına göre yavaşça köftelerimizi koyuyoruz. Ve bir tarafı kızardığında diğer tarafını çevirmeye başlıyoruz. Evet, güzelce çevirdik. Evet, kızaran köftelerimizi yavaşça alıyoruz. Evet, köftelerimiz pişti ve hazır. Herkese afiyet olsun.
Evet, kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.